bir Kasım için geri sayım sürüyor. Partiler vaatlerini açıkladı, liderler sahaya indi. Peki yedi Haziran'dan bugüne seçmenin tercihi değişti mi? N D R bu soruyu seçmene sordu. N D R Habertürk gazetesi için bir araştırma yaptı. yirmi dokuz ilde bin yedi yüz altmış dört kişiyle telefonla görüşme yöntemi uygulandı. Görüşülen denekler farklı sosyoekonomik, yaş, cinsiyet ve eğitim kotalarına göre tesadüfi yöntemle belirlendi. N D R'ın araştırmasına göre AK Parti ve C H P'nin oylarında yedi Haziran'a göre artış var. Ankete göre AK Parti'nin oy oranı yüzde kırk iki virgül altı. yedi Haziran'da AK Parti yüzde kırk virgül dokuz oranında oy almıştı. yüzde yirmi beş oy oranına sahip C H P ise ankette yüzde yirmi yedilik dilimde görünüyor. N D R'ın araştırmasına göre M H P ve H D P'nin oylarında ise gerileme var. yedi Haziran'da yüzde on altı virgül üç oy oranına sahip M H P yüzde on beş virgül iki, yüzde on üç virgül bir oy alan H D P ise yüzde on iki virgül bir bandında. Bugün seçim olsa seçmenin yüzde üçünün tercihi ise bu dört partinin dışında. yedi Haziran'da diğer partilerin toplam oy oranı yüzde dört virgül yedi idi. bir Kasım'da seçmenin tercihini terör ve ekonomi etkileyecek. Hangi konular tercihinizi belirleyecek sorusuna verilen yanıtlarda terör ilk sırada. Terörü ekonomi izliyor. Eğitimse üçüncü sırada geliyor. Oyumu asgari ücret ve emekli maaşındaki artışa göre vereceğim diyen seçmenin oranı ise yüzde iki virgül dokuz. Ankete göre seçmenin oy verirken en az dikkate aldığı konuysa sağlık politikaları. Anketteki bir diğer soruda size en yakın parti hangisi oldu? Yanıtlara göre AK Parti diyenler yüzde on dokuz virgül yedi, C H P diyenler yüzde on yedi virgül beş, M H P diyenler yüzde altı virgül iki, H D P'yi tercih edenlerse yüzde dört virgül bir, cevap vermeyenlerse çoğunlukta. AK Parti, C H P, M H P ve H D P'ye oy verme eğilimleri de soruldu. Buna göre ankete katılanların yüzde on dokuz virgül yedisi kesinlikle AK Parti'ye oy vermeyeceğini belirtti. Kesinlikle oy veririm diyenlerse yüzde yedi virgül bir. C H P'ye kesinlikle oy vermem diyenlerin oranı ise yüzde on sekiz virgül dört. Kesinlikle oy vereceğini söyleyenlerse yüzde altı virgül altı. M H P'ye eğilime gelince kesinlikle oy vermem diyenler yüzde on beş virgül iki, kesinlikle oy veririm diyenlerse yüzde beş virgül üç. H D P'ye yönelik eğilimse dikkat çekici. Ankete katılanların yüzde kırk dört virgül sekizi kesinlikle H D P'ye oy vermeyeceğini belirtti. Kesinlikle H D P diyenlerse yüzde dörtte kaldı.
Araştırma sonuçlarına göre kadın seçmenlerin en çok tercih ettiği parti C H P, en az tercih ettiği parti ise H D P. Ankete göre H D P'ye oy vereceğini söyleyen erkeklerin oranı yüzde yetmiş altı virgül yedi, H D P'yi yüzde elli altı virgül üç ile AK Parti izliyor. M H P'ye oy vereceğini söyleyen erkeklerin oranı ise yüzde elli beş virgül dokuz. Eğitim oranına göre dağılıma gelince, üniversite mezunlarında H D P başı çekiyor. Ankete katılan üniversite mezunlarının son tercihi ise AK Parti'den yana görünüyor. Yaşa göre dağılımda ise gençler H D P diyor. on sekiz yirmi dört yaş aralığındaki gençlerin tercihinde H D P ilk sırada. H D P'yi M H P ve C H P izliyor. elli beş yaş üstünde ise C H P açık ara önde. Bu yaş grubunda oyunu C H P'ye vereceğini söyleyenlerin oranı yüzde otuz iki virgül beş.